Sevgili seyirciler, İstanbul Sancaktepe'de örnek bir yardım kampanyası var. Nene Hatun Kurs Merkezi geliri Pakistan'daki sel mağdurlarına bağışlanacak bir çarşı açtı. Çarşıda satılan el emeği, göz nuru ürünlerse göz kamaştırdı.
Evet, Sancaktepe'mize İstanbul'umuz.
Buna çok talip oldular. Bütün Sancaktepe'ye açık.
Bu el emeği Göz Nuru Çarşısı'nın tüm geliri Pakistan'daki selzedelere gönderilecek. Sancaktepe Belediyesi Nene Hatun Sanat ve Meslek Edindirme Merkezi'nin yetiştirdiği kursiyerler bütün hünerlerini burada sergiliyor.
Helva veriyoruz. Helva.
Bir köşede ise birbirinden lezzetli börek, çörek ve yöresel lezzetler satışa sunuluyor. Çarşıya gelen vatandaşlar alışveriş yaptıklarında aslında hayırlı bir işe de vesile oluyor.
Malum iki tane standımız var. Bunlar Pakistan'daki afette mağdur duruma düşen, oradaki Müslüman halka yönelik bir katkımız olacak.
Zira satın alınan ürünlerden elde edilen gelirin tamamı Pakistan'daki sel mağdurlarına yardım amaçlı gönderiliyor. İpek halıcılık kursunda yapılan ipek halıcılık dokumasıyla Sancaktepe'lilere büyük destek sağlanması hedefleniyor.
Son yıllarda birçok tüccarlarımızın, el sanatı becerisi olan ustalarımızın ve il özel idarelerin, belediyelerin katkılarıyla Türkiye'de ipek halıcılık bir sektör haline geldi.
Sancaktepe'li hanımlar evlerinde dokuyacağı ipek halılarla aile ekonomisine katkı sağlamış oluyor.
Tabii.